Her güzel şeyin bitişi, sonu ve yenisi vardır. Ve yenisi burada. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft 5. bölüm oynuyoruz. Şimdi tamam. Speedrun yapacağım. Ama yaratıcıdan. Şimdi sonra o yapıyı sileceğim arkadaşlar, merak etmeyin yani. Hiç oğlum bu hile yapıyor lan survival'ında falan filan bu taşları sonra kendine verecek falan demeyin. Çok güzel speedrun yapacağım ben. Ya baba. Bir blokluk başımızda yer var. Hayatta kalmaya geçeceğim yaparken. Ondan sonra yaratıcıda sileceğim, yani creative'de. Yaratıcı creative demek. YouTuber'lar neden bana creative diyor? Yaratıcı işte oğlum. Neyse. Çünkü ben belki uçabilirim. Kamyon mode. Lan dur kedi, dur kedi. Kedi klavyede zıplıyor ya. Survival. Hileler açık bu arada survival'da. Çok iyi yapmadım mı be? Ya hayatta kalmasaydım. Ha şunu. Ne yerimde lan bu? Abi çok iyi. Neyse. Hile yapmıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi siliyorum. Diğer bölümde elmas bulmuştuk. 4 tane elmas. Ay 4 değil, 6 tane elmas bulmuştuk. Ben onlarda kazma yapmıştım üçünden. Şimdi evimize gidelim bakalım geldi mi? Şimdi arkadaşlar size ev detayı yapacağım. İlk elmas bulan kazanır kaptan. Ne?
Bağlantı mı kesildi? He. Anladım. Tam sunucuma bağlan gene. Minecraft Survival girmiştin ya. Hı. Aynı server. Ekranı Hamachi, böyle ekranı. Hamachi ekranı. <laughs> Tamam hadi. Hadi. Ne sonucu bağlanamıyor. Oğlum. Dur lan, eski server o. Aternos'tan. Evet Aternos. Aternos abicim. Bekle bir. Bağlaştım. Heh tamam. Kaptoşko değil mi? İki o tamam. Değil mi? Tamam, Kaptoşko gelmiş. Hadi. Server'da mısın oğlum? Abi ben ne yapıyorum? Ha iyi. Bunlardan da tam 64 yapmışım ha. Şu an ağaç mı kırıyorsun? <laughs> Oğlum bak şu an bir yere ok atıyorum, tamam mı, oraya gel. TP'lenme, oyunda sorun çıkıyor oğlum. Heh. Bir daha atayım. Ananın. Kendimi mi öldüreyim? Mesel böyle kendimi öldürmek istedim. Attım bir yere. Buraya koymadım. Evet şu an evet oradayım. Benim evime gelme kardeş. Hayır. Bir kere geldin tamam mı? Çok kötü sonuçlara yol açtı o. Evet. Hala speedrun peşinde miyim ben ya? Ha, ben speedruncıyım. Minecraft'ta. Hayır elmaslarım. Kazmaya devam edeyim. Ama nerede? Heh, meşaleleri arıyordum. Abi her yer tamam mı? Her yer şunlardan dolu. Bekle, bunun adı ne? Ham bakır. Ham bakırı almıyorum oğlum. Neden? Bilmiyorum. İşe yaramıyor ki. Bak. Her kırdığımızda daha çok geliyor, izleyin. Şimdi fark ettim diyormuşum.
Ben de bunu bir YouTuber'dan gördüm. Sen kaptan keşfetmiş. Üçü geçmiyor mu? Kaptan keşfetmiş. Kaptan her gün Minecraft oynuyor ki. Roblox ya da Minecraft. Birisini oynuyor. Ha, Roblox mu oynuyorsun? Minecraft bağımlısı değilmiş, pardon, Roblox. O ne lan? Kaptan ben elmas buldum. Çabuk Nisa'yı server'a bağla. Çabuk Nisa'yı server'a bağla. Lan Nisa. Server'a gir. Lan. Annen mi izin vermiyor? Tamam çık. İstediğin zaman gir server'a, açık. Tamam mı? Herkese açık yapacağım. Yok lan 1.16.5 değil 1.17. Error veriyor değil mi sende be? Vallahi bilmiyorum, biz kaptanla 1.17'deyiz. İşte ya gel ya da 1.16.5'te tek başına oyna. Tamam bay. Kaptan bağlandım sana. Şunları falan kır. Bu ne yani? Bu arada biz elmas bulduk orada ya. Çok şaşırdım biliyor musunuz? Ha, burayı kıracağım. Bir şey yapabilirsem, kömür bloğu yapabilirsem burayı onunla kopyalayacağım. Hatta yapabilirim şu anda. O yüzden şahidim var bu videoda. Daha çıkmaz <laughs> benim şansım bu kadar değil. Daha çok. Dur, bu gidişte galiba elmas bloğuyla kaplayacağız yeri. Hakikaten olabilir mi? Dur, ne yapıyorum ben? Kapa ya da kapa kapa. Kötü durdu. Vallahi kötü durur ha. Ay. Kapa amına ya. Ne diyorsun? Yatıyorsunuz mu la? Tamam bay. Kaptan yok. Kaptan gitti.
Ham bloğu, ham bağır bloğu yapabiliyormuşuk. 40 tane var aslında ama yapamıyorum, katlamıyorum, ezamıyorum da müstamıyorum. Yapamıyor, ustamıyor. Geliyor mu lan bu bana? Hı, geliyormuş, tamam. Bu onların lideri. Abi bunlar ne? Niye bu maden bunlarla kaplı ya? Kır bunları, çok pis, kötü görünüyor lan. Tamam. <laughs> Çok en az da elmas arıyorum değil ha. Elmas da arıyorum. Bir yandan bir yandan yani. Biz hala demir şu anda şeyindeyiz bu arada. Seviyesindeyiz. Azıcık elmas da bulduk da. Çok şey şu an diyoruz. Az elmas var şu an. Şey yapıp kapatayım. Bir elmas kılıç. <laughs> Elmas kılıç yapıp kapatayım. Abi hayatta kalmadı elimde resmen elmas kılıç. Elmas kılıç var. Bunu da yapmak gerekliydi aslında. Dur. Dur abi. Ne gerekli? Bu mu? Yok. Yok. Daha bir şey gerekli değil. Bir tek bir tane daha kazma yaparım ben dedim. Yaptım. Bay bay. Dur. Bay bay. Bir dahaki bölümde obsidian arayacağız. Nether'a gideceğiz. Bye.